Efendim, nerelisiniz?
Rus, Ukrayna, Polonyalıyım ama Alanya'da yaşıyorum.
Olası bir İsrail-Türkiye savaşında ne yaparsınız?
Hem de İsrail, yani nefret ediyorum o ülkeden. Türkiye bir şey yapamazlar çünkü Türkiye çok güçlü bir yer. Ben burada 10 yıldır yaşıyorum, tamam mı? Ve ben zaten artık Türk olduğum gibi bence Türkiye'ye hiçbir şey olmaz. Biz yine de kazanırız.
Sana görev düşse, askerler, Türk askeri seni çağırsa onlara yemek yapar mısın?
Ben ne yemek yapayım? Ben direkt askere gideceğim. Ne alaka ya? Ben silahla, evet. Ben niye? Aa, kadın diye yemek mi yapacağım yani? Ben silah alıp sizin yanında dururum yani. Ben niye yemek yapacağım? Ya yemek de yaparım lazımsa ama size değil, kendime yaparım. Ben direkt savaşa gitmek istiyorum. Sen şey diyeceğim, her zaman güçlü kal, biz kazanacağız. Kimi şöyle nasıl söyleyebilirim ki? Kimi lazımsa onu yaparız.
Olası bir İsrail-Türkiye savaşında bir Türk kızı olarak ne yapardınız?
Ben kesinlikle sığınağa sığınırdım yani ki yok. Ülkemizde sığınak yok, böyle bir durumdayız. Ama yine de sığınağa girerdim yani. Direkt umurumda olmazdı açıkçası. Çünkü biz ülke için çok şey yaptık. Ben okuyorum falan yani. Hiçbir yere gelemeyeceğim. Geleceğim yok. <laughs> Arkadaşlarım gülüyor. Yanlış mı söylüyorum? Doğru bir şey söylüyorum yani. <laughs> Ha, ama yani ben bu ülke için çok şey yaptım ve ülke bana hiçbir şey yapmadı. O yüzden ben kesinlikle direkt sığınağa sığınırdım. İlk fırsatta da yurt dışına kaçardım.